Selam arkadaşlar, Hepsi Bir Arada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Kstuff arkadaşlar dokuz nokta sıfır, dokuz yirmi, dokuz kırk, dokuz altmışa kadar arkadaşlar kstuff çıktı. Yani artık dokuz nokta altmışa kadar olan PlayStation beşlerde uygulamayı arkadaşlar kullanabiliyorsunuz işte P K K formatındaki. Maalesef ki şu anda sadece Lua oyunlarıyla arkadaşlar kernel'e ulaşabiliyorsunuz. Yani bu Lapse kerneline ancak o Lua oyunuyla ulaşılabiliyor. Entry point de deniyorlar buna. E ben anlamaz açısından kısaca yine söylüyorum. Hemen şu P S Remote Lua Loader'a giriyorsunuz. Şu uygulamayı arkadaşlar açacaksınız. Ben de zaten aşağıda açık. Böyle açıyoruz. İlk önce oyun zaten açık olacak, işte hacklenmiş oyunuz, Lua oyunu, işte Hamidashi Creative, işte bilmem ne, Raspberry Cube, bir sürü oyun var zaten. Önce arkadaşlar P S Lapse'ye basacaksınız. İlk önce kernel'i göndereceksiniz PlayStation beşe. Arkadaşlar P S Lapse'ye basacaksınız, siyah ekran açılacaktır. Önceki videomda zaten gösterdim onu. Bu bittikten sonra işte debug enable yaptıktan sonra, yani menü geldikten sonra ikinci olarak arkadaşlar P S beş Elf Loader'a basacaksınız. Yani şu Kstuff'ın elfini göndermeniz lazım öncelikle arkadaşlar. Burada arkadaşlar biliyorsunuz burayı zaten işte PlayStation beşteki I P adresini buraya yazıyorsunuz. Bu zaten doksan yirmi altıda kalıyor. Lapse'yi gönderiyorsunuz. Sonra işte Elf Loader'ı gönderiyorsunuz. En sonunda Kstuff'ı göndereceğiz ama buradan değil. Şu Netcat G U I'yi arkadaşlar tıklayıp açacaksınız. doksan yirmi bir olsun. Burayı değiştirmeyin. doksan yirmi bir olacak burası. Yine I P adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Kstuff bakın bu dokuz altmışa kadar destekliyor. Bunu içine atıyorsunuz. Sonra inject payload yapıyorsunuz. Ondan sonra direkt PlayStation beşinizde Elf Loader arkadaşlar Kstuff'ı atıyorsunuz PlayStation beşinize. Artık PlayStation beşte uygulama falan kullanabiliyorsunuz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz süper olur ve paylaşırsanız daha da süper olur. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Güle güle.